Sevgili vatandaşlarımız, Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm kazanımlarının altını boşaltan, tüm kurumlarını özelleştirme adı altında yandaşlarına, para aradığı Araplara, dış güçlere satan, işine geldi mi yerli ve milliyim diye mangalda kül bırakmayan iktidar, 12. Kalkınma Planı'nda da yepyeni satışlara kılıf hazırlıyor. Bunlardan bir yenisi de Sosyal Güvenlik Kurumu. İktidarın yıllardır söylediği bir söz vardı. Genel başkanımızı hedef alarak dillerine doladıkları SGK'yı kim batırdı diye. AKP iktidarı döneminde 10 kat daha fazla zarara uğratıldığı tespit edilen SGK'nın bu kez özerk yapısını kendilerine bağlamak istiyorlar. SGK'nın bütçesi genel bütçeye bağlı değil. Özerk bir bütçesi var, kendi bütçesi var. Bakanlıklara bağlı değil, kendi denetimini yapan bir kurum. Şimdi ne yapacaklar? SGK'yı bakanlığa bağlayacaklar. Mesela SGK'nın bir sağlık fiyat tespiti var. Yani bakanlık kalkıp 1 liralık bir fiyat, 1 liralık bir ilaç alırken yandaşa verdiği ihaleyle bunu 1000 liraya aldırmıyor. SGK diyor ki bu ilacın fiyatı budur. Bu fiyatın üzerine alım yapamazsınız. Peki şimdi ne yapacaklar? Bakanlık SGK'ya talimat verecek. Benim şu firmam var, 10 katı teklif de verse ihaleyi bu firmaya vereceksin diyecek ve o ilaç veya o malzeme o firmadan alınacak. Bakan Bilgin döneminde SGK'dan 6-7 müdür görevden alınmıştı. Hangi gerekçeyle? Hatırlayın, naylon fatura, usulsüz ilaç ihalesi, ilaçları el altından alıp satma, insan sağlığını herkes için eşit sağlık ilkesini gasp eden usulsüzlükler sebebiyle. Peki şimdi ne yapacaklar? SGK'nın bu usulsüzlükleri tespit edebildiği özel yapısını bozacaklar. Yandaşlara peşkeş çekecek hale getirecekler. Usulsüzlük için bir anlamda kılıf hazırlamaya çalışıyorlar. Yani bu kez vatandaşın sağlık hakkını, sağlık güvencesini, sosyal haklarını yandaşa peşkeş çekecekler. Vatandaşın hak ve özgürlükleri üzerine bile yolsuzluk düzeni kuran bir iktidarla karşı karşıyayız. AKP iktidarında SGK ne hale getirilmiş? Sayıştay raporlarında neler var? Ben bunları anlatmak istiyorum. Bakın, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun mali dengesi inanılmaz bir biçimde alacakların tahsil edilmemesi veya edilememesi nedeniyle bozulmuş durumda. 425 milyar 668 milyon 708 bin 207 lira faaliyet alacağı, 69 milyar 488 milyon gelirlerden alacağı, 315 milyar 784 milyon 989 bin 713 lira gelirlerden takip alacak hesabı.
25 milyar 890 milyon 614 bin 774 lira gelirlerden tescilli ve tehirli alacaklar hesabı, 74 milyon 509 bin 770 lira diğer faaliyet alacakları, 14 milyar 430 milyon lira şüpheli alacaklar hesabı, 44 milyar 340 milyon 9 kuruş kurum alacakları, 44 milyar 340 milyon 1938 lira diğer kurum alacakları, 7 milyar 322 milyon 607 bin 864 lira diğer alacaklar, 7 milyar 322 milyon 607 lira kişilerden alacak hesabı. Bu rakamlara göre SGK toplam 477 milyar 331 milyon 318 bin 9 lira alacaklı durumunda. Bu alacak toplamı 2019 yılı için 276 milyar liraydı. 2020 yılına gelindiğinde 322,5 milyar oldu. 2021 yılında 345 milyara yükseldi ve bugün 477 milyarlık bir alacağa sahip. Görüldüğü üzere SGK alacaklarını tahsil edememekte ya da etmemekte. Özellikle 2022 yılı Sayıştay raporundaki tespitte kurum alacaklarının takibinin yapılmadığı gözler önüne serilmiş. SGK nezdinde bütün gayrimenkullerin de kurum tarafından değerlendirilmediği, başka kurumlarla yapılan gayrimenkul takas işlemlerinin tahsilatının yapılmadığı, icra yoluyla edinilen gayrimenkullerin satışının yapılmadığı da ve bu yolla da SGK'nın zarar ettirildiği de yine Sayıştay raporlarına yansımış durumda. Şimdi buraya bir ayrı bir parantez açmak istiyorum değerli arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta habere düşen bir konu oldu. Cumhuriyet Halk Partili İzmit Belediyesi'nin gayrimenkulleri haczedildi diye. Hatta belediye başkanımız Fatma Kaplan Hürriyet bu haciz işlemini gazetelerden öğrendiğini söyledi. Kocaeli'deki diğer tüm belediyeler Adalet ve Kalkınma Partisi'ne ait. Hepsinin SGK'ya çok daha fazla borcu var. Ama İzmit Belediyesi SGK'ya gayrimenkullerini mal beyanı olarak bildiriyor ve 453 adet gayrimenkulüme haciz koyabilirsiniz diyor. Aynı gün SGK tarafından iki tane yazı yazılıyor. İlk başta 435 adet gayrimenkule haciz işlemi için yazı yazılıyor. Aynı gün çok ilginç bir durum, bir şey geliyor belediyemizin başına. Aynı gün tekrar SGK bir yazı yazıyor. Sistemden haciz koyma işlemi gerçekleştirilememiş olup İzmit Belediyesi Başkanlığı'na ait tüm gayrimenkullere haciz konulmasına diye bir ikinci yazı gönderiyor. Bu ne demek? Gayrimenkullere taşkın haciz demek. Belediyemiz bu olayı AKP'li siyasilerin gazetelere verdiği demeçlerden öğreniyor. Daha belediyeye beyan yapılmamış, evrak ulaşmamış. Şimdi AKP'li belediyelere her türlü kolaylığı sağlayıp her türlü muafiyeti verenler CHP'li belediyelere gelince adeta kan kusuyorlar, Haciz uygulamasını hayata geçiriyorlar. SGK'nın yarasını derinleştirenler Cumhuriyet Halk Partili belediyelerle uğraşıyorlar. AKP'li belediyelerin çok daha fazla borcu olmasına rağmen Kocaeli'nde sırf Cumhuriyet Halk Partili başarılı bir belediye olduğu için taşkın haciz işlemini Cumhuriyet Halk Partili İzmit Belediyesi'ne uyguluyorlar. SGK alacaklarının bu denli yükseldiği, prim, tahsilat oranlarının fiilen oldukça düşük olduğu bu dönemde SGK'nın asıl siyasi iktidar eliyle batırılmaya çalıştığını geçtik, soyulduğunu göstermekte. Şimdi de bu soygunu meşrulaştırmak için özerk yapısını bozmak istiyorlar. 12. Kalkınma Planı'na baktığımızda sosyal güvenlik hakları ile ilgili de düzenlemeler tam bir fiyasko. Çalışan emekli dengesi giderek bozulmakta. Türk sosyal güvenlik sisteminin açıkları ve kamu maliyesine yükü de sürekli büyümekte. Ülke genelinde emeklilerin satın alma gücündeki büyük erime, aylık bağlama düzenlerinin sürekli açlık sınırının altında seyretmesi gibi sonuçlar doğuran politikaların toplumsal etkilerine filan bakan yok. Kamu yönünde emeklilerin yaşam seviyesini düzelteceğini, satın alma güçlerini koruyacağını söyleyenler 12. Kalkınma Planı içerisinde önümüzdeki 5 yıl içinde emekli aylıklarının yeniden değerlendirilmesi, intibak ve satın alma güçlerinin artırılmasına yönelik bir düzenleme yapmamış gözüküyorlar. Yani emekli yine kaderiyle baş başa bırakılmış, yine sefalet aylığı almaya mahkum edilmiş gözüküyor. Süper gücüz, ekonomide şöyle büyüyoruz diye kendi servetlerine servet katanlar vatandaşları ölene kadar çalıştırmayı düşünüyorlar. Uzun lafın kısası bu kalkınma planında mezara kadar emeklilik yok gözüküyor. Çalışan da emekli de alın terini karşılığını alamıyor. Ülkemiz şu an topyekun yoksulluğa itilmiş durumda. İktidarın ise yoksulluğu bitirmek için herhangi bir somut hamlesi yok. Yoksullukla mücadele her alanda yaratılan fırsat eşitliğiyle olur diyoruz. Ama ülkede her alanda yaratılan bir fırsat eşitliği yok ve bu fırsat eşitliğini getirmeye çalışan bir iktidar da yok. Ve kalkınma planında mülteciler var. Hatırlarsanız 3 milyon mülteciye kapılarını açanlar, bu ülke zaten kendi vatandaşına yetmiyor dediğimizde bize karşı çıkanlar, güvenlik sorunundan tutun ekonomik yüke kadar her alanda bize fayda yerine zarar getirecek dediğimiz mültecileri hiçbir şekilde ülkeye entegre etmeden eğitimde, sağlıkta, her alanda onlara kolaylık sağlayanlar ne diyorlardı? Yollayacağız. Yollamıyorlar. Ne yapıyorlar? Yabancı kaçak işçilikle mücadeleyi kayıt içine alacaklar. Yani meşrulaştıracaklar. Sınır kapılarını bu kez mültecilere yönelik iş kapısı olarak açacaklar. Bu ülkenin öz evlatları bu ülkede kendilerine tanınmayan imkanlar yüzünden yurt dışına gitmek zorunda kalıyor. Doktoru, öğretmeni, işçisi, öğrencisi ülkesinde görmediği itibarı yurt dışında görüyor. İktidar da kürsü başından giderlerse gitsinler diye onları adeta kovmaya kalkıyor. Hani bu insanları döndürme gibi planları da yok. Beyin göçü tüm hızıyla devam ediyor.
Fakat kayıt dışı mültecileri kayıt altına almak var kalkınma planında. Ülkemizin nitelikli çalışan kesimi yurt dışına giderken yurt dışından gelen mültecilere burada kayıt içi bir iş, kayıtlı bir iş imkanı da sağlayacaklar kalkınma planında. Kıdem tazminatlarını her dönem ne yapar ne ederiz de işçinin elinden alırız diye hesap yapan iktidar 12. kalkınma planında buna yönelik bir adımı vardı. Diyordu ki bir adımı var. 11. kalkınma planında diyordu ki kıdem tazminatı fonu kuracağız. 12. kalkınma planında kıdem tazminatı fonundan eser yok. O politikadan vazgeçmiş görünüyor. Onun yerine OKS adında bireysel emeklilik sisteminden farklı yeni bir tamamlayıcı emeklilik sistemini devreye sokuyor. AKP açısından yeni bir kaynak tanımlaması olan OKS artık kıdem tazminatı fonuna ihtiyaç duyulmayacak bir sistem olarak gözüküyor ve kıdem tazminatında reformu sosyal tarafların mutabakatıyla gerçekleştireceğiz diyorlar. Yani işçinin emeğini, alın terini işverenin vicdanına bırakmış durumdalar. Kalkınma planında neler yok onları da söyleyelim. Hazine ve Maliye Bakanı zaten bunun yolunu yaparak ücret artışları sebebiyle enflasyon artıyor demişti hatırlarsanız. Şimdi bunu kılıfına uydurdular. Kalkınma planında mevcut çalışanların ücretlerinin artışına yönelik bir politika yok. Ücret düzeylerinin, çalışanlarının refahının arttırılması ya da satın alma güçlerinin korunmasına yönelik bir plan yok. Çalışma yaşamının önemli bir parçası olan kolektif haklar ve örgütlenme hakkının geliştirilmesine yönelik bir politika yok. İşçinin, emekçinin, emeklinin yok sayıldığı bir planı şimdi çıkmışlar ballandıra ballandıra millete anlatıyorlar. Değerli arkadaşlar, bu aralar hepimizin telefonlarına mesajlar geliyor. Yurt dışından merhaba nasılsın yazılı böyle bu tip cümlelerin olduğu mesajlarla karşılaşmaya başladık. Ve bu mesajlar gün geçtikçe sıklaşıyor. Buradan anlıyoruz ki kişisel verilerimiz dünyanın dört bir yanında dolaşıyor. Peki 21 yıldır ülkeyi yöneten AKP iktidarı ne yapıyor? Bunun karşısında hiçbir şey. Bu kişisel verilerimizi çalanlar sürekli güncelliyorlar ve AKP'nin herhangi bir önlem almak gibi bir durumu da söz konusu değil. Verilerin sızdığını hatırlarsanız ilk kez geçen yıl Nisan ayında, 2022 yılı Nisan ayında bir gazeteci İbrahim Halaskoğlu yazmıştı. Haskoğlu TWITTER hesabından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve o dönem MİT Başkanı olan Hakan Fidan'ın kimlik kartlarını paylaşmıştı. Amacı bu sızıntıyı kanıtlamaktı. Haskoloğlu o zaman önlem alın, bu sızıntı oluyor, buna karşı bir şeyler yapın demek istedi ama iktidar bu sese kulak vermek yerine bu gazeteciyi gözaltına aldırdı.
Peki Haskoloğlu nereden almıştı bu bilgileri? Kendi ifadesine göre bir hacker grubundan aldığını belirtmişti. Artık biliyoruz ki bu bilgileri güncel olarak yayınlayan paneller var ve bu paneller hala yayındalar. Kimlik numaranız, adresleriniz, tüm soy ağaçlarımız, fotoğraflarımız, çocuklarımızın bilgileri, telefon numaralarımız, tapu bilgilerimiz, IBAN numaralarımız, sağlık bilgilerimiz, birçok mahrem konu, kişisel verilerimiz hepsi dünyada dolaşımda ve kötü niyetli kişilerin kullanımına açık durumda. Bu bilgilerle farkında olmadan borçlandırılabilirsiniz, şantaja uğrayabilirsiniz, çok kötü şeyler yaşayabilirsiniz ve üstelik o panellere para ödeyenler çok daha mahrem, çok daha derin bilgilerinize de erişebiliyorlar. Geçtiğimiz Temmuz ayında Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanı Ali Taha Koç meclise geldi. Komisyonda milletvekillerimiz kendisine sordu. Bilgiler dedi ne şekilde sızdı? Kendisinin cevabı şuydu: E-Devlet'ten sızmadı. E-Devlet kapısında profil bilgileri haricinde herhangi bir bilgi tutulmuyor. Bu bilgilerin E-Devlet'ten sızması teknik olarak mümkün değil dedi. Peki bu kadar ayrıntılı bilgi E-Devlet'ten sızmadıysa nereden sızdı? Bir yerden sızdı. 85 milyon vatandaşımız kendi kişisel verilerini, mahrem bilgilerini kendi eliyle vermiş değil. Bu cevap da Ali Taha Koç'un vermiş olduğu cevap da AKP iktidarını bu sorumluluktan kurtarmaz. 85 milyon insanımızın bilgileri nereden sızdı? Kimler tarafından sızdırıldı? Ne amaçla kullanılıyor? Başımıza bir şey gelirse nereye müracaat edeceğiz? Ve bilgilerimiz hala güncellenerek her gün isteyen kişinin eline niçin hala geçirilmeye devam ediyor? İktidarın, bu ülkeyi yönetenlerin verilerimizi korumaya, mahremimizi korumaya yönelik hiçbir önlemi yok. Buradan bir kez daha sesleniyorum. İktidar kişisel verilerimizi, mahremimizi korumak zorundadır. Bunun sorumluluğundan hiçbir şekilde kurtulamaz. Değerli arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı ülkemizin kanayan yarası haline gelen eğitimde fırsat eşitliğini iyice deşmeye devam ediyor. Karma eğitimi hedef alan sözlerinin ardındaki neden aslında çok açık. Hedef laiklik. Çünkü kız çocuklarının okumamasının sebebini karma eğitimine bağlamış. Geçtiğimiz basın toplantısında da belirttik. Kız çocuklarının okuyamamasının en büyük sebebi yoksulluk. Okul eğitim masraflarının karşılanamamasıdır. Bunu verilerle de açıkladık. Kendisi isterse bu verileri de seve seve göndeririz. Basına da paylaştık. Çocuklar okuması gereken genç yaşta evlendiriliyor. Doğum yapıyor. İnşaatlarda dirsek çürütüyor. Çalışmak zorunda kalıyor. Çocuk işçi oluyor. Okula giden çocuklarımız ise ücretsiz yemek bile çok görülmüş bir şekilde eğitim öğretimine devam etmeye çalışıyor. Anaokullarında Bir öğün ücretsiz yemeği kaldıran bakan velilerden her ay katkı payı almaya devam ediyor. Ya el insaf, hem çocuğa yemek vermeyeceksin hem de velilerden her ay katkı payı adı altında para alacaksın. Yazık gerçekten, bu ülkenin çocukları bunu hak etmiyor diyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Evet, buyurun.
Tartışma. O minval Kemal. İkinci iddia kavga.
Cumhuriyet Halk Partisi demokrat bir partidir. Cumhuriyet Halk Partisi'ne kurultay sürecinde herkes istediği adayı destekleyebilir. Milletvekillerimiz de genel başkanımızı destekliyorlar. Birçok milletvekilimizin genel başkanımızı desteklediğini biliyorum. Ben parti içi meselelerin basın önünde konuşulmasına karşıyım. Milletvekillerimiz zaman zaman fikirlerini birbirleriyle istişare ederler. Zaman zaman sesleri de yükselebilir. Arkadaşlarımızın arasındaki kişisel meseleler veya parti içi meselelerin yorumlanmasını çok doğru bulmuyorum. Biz yolumuza devam edeceğiz. Mücadelemize, iktidara karşı mücadelemize her koşulda devam edeceğiz. Birçok arkadaşımız destek veriyor. Ben bunun çetelesini tutacak bir makam değilim, takdir edersiniz ki. Arkadaşlarımızın kendi takdirleri. Genel başkanımıza birçok arkadaşımızın destek verdiğini biliyorum.
Farklı bir soru. Geçen hafta başsavcılar.
İsmail Uçar, evet.
Evet, hatta başlayan kişiyle öğren. Yargı içerisinde rüşvet iddiaları ayyuka çıktı. İsim vererek değinmiş. Bu noktada HSK'da adalet devam ediyor. Yani biraz daha bu noktada nasıl değerlendireceğiz? Yani bu seyir için iddialar çok ve bahset yargı.
Hı hı. 2010 referandumundan sonra FETÖ'ye yargıyı teslim etmenin yolunu açtılar. 15 Temmuz darbe girişiminden sonra da ihraç edilen hakim savcıların yerine AKP'nin il ilçe yöneticisi olan avukatların hakim savcı olarak atanmasını sağladılar. Böylece yargıda siyasallaşma son hızıyla devam etti. Yargı bir anlamda saraya bağlı ve bağımlı hale getirildi. Kararlar hukuki değil, siyasi olarak alınmaya başlandı. Şimdi de tabii bu şekilde siyasallaşan, muhaliflere sopa olarak kullanılan yargıda çürümeyi tam da yargının içinde başsavcılık yapan birinin HSK'ya yolladığı bir raporla bütün Türkiye öğrenmiş oldu. Bu raporda adı geçen tüm hakim savcıların, tüm herkesin bir kere soruşturma süresince görevden uzaklaştırılması gerekiyor. Hukukta delillerin karartılması gibi bir durum söz konusudur. Bu insanlar bu görevde kaldığı müddetçe belki o dilekçede konu edilen deliller ortadan kaldırılabilecek, değiştirilebilecek, yok edilebilecektir. Dolayısıyla soruşturmanın gerçekten sağlıklı yürümesi isteniyorsa soruşturmanın selameti için o başsavcının şikayet dilekçesine konu ettiği bütün hakim savcıların görevden uzaklaştırılarak müfettiş raporunun bu şekilde sağlıklı bir şekilde düzenlenmesi gerekiyor. Ayrıca biz Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak böyle Türkiye gündemini sarsan, yargıda çürümeye ilişkin bir konuya duyarsız kalamayız. Bunun için de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir önerge verdik. Bunu meclis de araştırsın. Bütün partilerden milletvekilleri bu komisyonda görev alsın. Hep beraber biz de araştıralım dedik. Fakat AKP ve MHP oylarıyla reddedildi. Bu konuda iktidarın da ne kadar samimiyetsiz olduğunu aslında bir kez daha görmüş olduk. Evet, çok teşekkürler. İyi çalışmalar arkadaşlar.